Herkese merhabalar. Bugün konumuz sıfır sayısı. Sıfır sayısının bulunuşu milattan sonra 1200'lü yıllar olarak gösterilmektedir ama hala tam ne zaman bulunduğu bilinmemektedir. Sıfır sayısı matematiğin dönüm noktalarından biri kabul edilir. Peki sıfır sayısını önemli yapan şey ne? Şimdi sayılar kümemizi tanırsak ilk başta eğitim hayatınızda da ne öğrendiniz? Birden sonsuza kadar giden sayma sayılarıyla başladınız. Daha sonra doğal sayılar sıfırdan sonsuza kadar gitti. Daha sonrasında ise negatif tam sayılar, pozitif tam sayılar sıfır birleşti. Neyi oluşturdu? Tam sayılar kümesini. Ama peki burada niye sıfır en son bulundu? İşte gençler, size burada bir soru soruyorum. Sıfır sayısının en son bulunma sebebi nedir? Cevabınızı videoyu durdurup yorumlara yazmayı unutmayalım. Cevabı küçük bir örnekle açıklayalım. Sınıfınızda yan sıra arkadaşınız Yaman'ın olmadığını düşünün. Öğretmeniniz sınıfa girdiğinde, sınıfta kim yok dediğinde hepinizin vereceği cevap Yaman yok hocam olurdu. Peki Yaman'ın sınıfta yokluğunu konuşuyorken Jonathan isimli biri de sınıfta olmadığı halde onun yokluğunu niye konuşmuyorsunuz? İşte sıfır sayısının sonradan bulunma sebeplerinden biri bu olarak gösterilebilir. Yani birinin yokluğunu ya da bir sayının yokluğunu konuşabilmek için daha önce var olmuş olması gerekiyor. Daha sonra eksikliğini hissettiğiniz zaman yokluğuna karar verirsiniz. İşte sıfır sayısının sonradan bulunma sebeplerinden biri. Daha fazla içerik için videoyu beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın.